Merhaba arkadaşlar. Bugün telefon internetimizi basit şekilde kolayca hızlandıracağız. Şimdi telefonlarımız 2G, 3G, 4.5G hızında şebekelerde. Bu telefonda ayarları var. Bunu 2G'ye alırsak veya 3G'ye alırsak telefon çok yavaş veri indiriyor veya gönderiyor. Hızı yavaşlıyor. Ülkemizde geçerli olan 4.5G'ye alırsak, kullanırsak telefon diğerlerine göre bayağı hızlanıyor. Tabii 4.5G'ye aldığımız zaman da veri kullanımı artıyor. Bunu düşürdüğümüz zaman veri kullanımı da azalıyor. Şimdi her telefonda değişik olabilir ancak sistem aynı. Önce ayarlardan gireceğiz. Girdik. Mobil ağ veya mobil veri telefonlarda değişik olabilir. Buna giriyoruz. Mobil ağa girdik. Ve buradan mobil veriye giriyoruz. Burada gördüğünüz gibi 4.5G yazıyor. Bu son model telefonlarda biraz daha değişik göstermiyor. 4.5G'yi açarsanız 4.5G'de çalışıyor. Kapatırsanız 3G'ye düşürüyor. Biz bunda şu an çok hızlı telefon. En hızlı konumda. Bunu 3G'ye almak için 4.5G'yi kapatıyoruz. Kapattığımız zaman bu şu an 3G'de çalışacak. Ancak internet hızı düşecek. Tekrar açarsak internet hızı bayağı yükselecek. Ancak veri kullanımı da yükseliyor. Bazı telefonlarda değişik sırayla geçiyor. 2G, 3G, 4.5G diye. Bunlardan seçim yapabiliyoruz. Sistem aynı. Aynı. Sadece mobil veriden ayarlardan giriyoruz. Ve 2G, 3G, 4.5G seçimlerini yapıyoruz. Ve telefonumuz hızlanıyor. Bu telefonda bunu internet hızlandırma sadece bu yöntemle yapılıyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.